Ünlü şarkıcı Özcan Deniz, eski eşi Feyza Aktan'ı darbettiği iddiasıyla, yaralama suçundan bir yıl altı aya kadar hapis istemiyle yargılandığı davada hakim karşısına çıktı. İstanbul yirmi bir Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya, tutuksuz sanık Özcan Deniz ile şikayetçi Feyza Aktan avukatlarıyla katıldı. Kimlik sorgusu yapılan Özcan Deniz lise mezunu olduğunu ve aylık yirmi bin T L aylık geliri olduğunu belirtti. Velayet davasında beni zor duruma sokmak için yaptığı savunması sorulan Özcan Deniz, şikayetçiye şiddet uyguladığıma dair iddiaları reddediyorum. Boşanma sürecince olduğumuz için bu iddiaların başka amaçlara matuf olduğunu düşünüyorum. Şikayetçi ile aramızda velayet davası vardır. Velayet davasında beni zor duruma sokmak için bunları yapmaktadır. Bahsi geçen anlara dair, davacının da reddedemeyeceği, o bahsettiği anlarda yanımızda olan tanıkları da dinletmek isterim. Suçlamaları reddediyorum, dedi. Basın yasağı talep ettiler. Özcan Deniz'in avukatları, müvekkilinin kamuoyuna mal olduğu gerekçesiyle basın ve yayın yasağı talep etti. Feyza Aktan'ın avukatı da müvekkilim ve sanığın ortak küçük çocukları vardır ve kamuoyuna mal olmuş insanlardır. Çocuğun gelişimi göz önünde bulundurulduğunda, şikayetçi ve sanık hakkında yapılan haberlerin çocuğun gelişimi üzerinde olumsuz etkileri olabileceği için kapalı duruşma ve basın yasağı verilmesini talep ederiz dedi. Feyza Aktan da basın ve yayın yasağı istediğini belirtti. Mahkeme, basın yasağı ve kapalı duruşma yapılmasına gerek olmadığına karar vererek duruşmaya devam etti. Şiddet gören kadın boşanma davasını hemen açar hakim, Feyza Aktan'ın annesi ve ablasının tanık olarak ifadelerini okuyarak tanıkların Almanya'da tatildeyken Özcan Deniz'in hızlıca eve gelip çocuğu aldığını ve Feyza Aktan'ı karşı çıkınca duvara vurup darp ettiğini söylediklerini belirterek bu iddiaları Deniz'e sordu. Özcan Deniz de Almanya kesme işareti de nokta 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 kaynak bağlantısı, en son haber adblogtes,